Bilinç dışı mı diyeceğiz yoksa bilinçaltı mı? Bilinçaltı kullanım olarak, kelime olarak bile işe yaramayan, zarar veren içeriklerin atıldığı, ışık girmeyen karanlık bir depoyu çağrıştırıyor. Yüzleşmekten korktuğumuz için görmezden geldiklerimizi tıkıştırdığımız o ardiyelere benziyor. Bazen kafamız atar, kendimizi yeterince güçlü hissettiğimiz bir anda temizliğe girişiriz ve bir ayıklama yaparız. Daha rahat, daha temiz yaşamak için kendimize alan açarız. Bu süreç kişisel bilinç dışıyla yüzleşmeye benzetilebilir. Bilinçaltı ifadesi bastırılan, kötü, aşağı, bayağı içerikleri çağrıştırıyor. Bilinç dışı ise henüz bilince çıkmamış, tanımlanmamış olan, kendinizi keşfedilmeyi bekleyen bir hazine olarak kabul edin. Bilinç dışı da bu hazineyi sonsuz imkanlarıyla besleyen bir pınar gibidir. Merhaba, bilinç dışını konuşacağız bugün. Benliğimizin kara kutusunu. Ortalık bilinçaltını temizleme yöntemleriyle adeta yıkılıyor. Yaşadığımız sıkıntılara, kendimizde gördüğümüz eksikliklere ve bunlara sahip olmamıza engel olan koşullara bir sorumlu aramak gerekince bilinçaltını bulduk ve onu dar ağacına çektik. Karanlık, tekinsiz ve anlaşılmaz olduğu için olsa gerek. Oysa bilinç dışı bizim kendimizi keşfetmemiz, tamamlanmamız ve bu hayata gelme amacımızı gerçekleştirmemiz için gerçekten sonsuz imkanlar sunan bir kaynaktır. Bilinçaltını temizlemek diye bir şey de yoktur. Bilinç dışı her zaman patrondur. Sonsuz bir bilgi okyanusudur. Çamaşır suyu döküp yıkayabileceğimiz bir alanda değildir. üç beş kelime kullanımını değiştirerek ya da birkaç cümleyi devamlı tekrarlayarak kayıtlarını değiştirebileceğimiz bir ezber makinesi ise hiç değildir. Hele ki bilinç dışına patronluk taslamak, ona hükmetmek bilincin ve egonun imkanları dahilinde değildir. Ego bilinç dışına ancak direnebilir ki bunun da haklı sebepleri vardır. Hepsini bugün anlatmaya çalışacağım. Ama bilinç dışını reddetmek, arındırmak, temizlemek yanlış ve anlamsız yaklaşımlardır. Bizler olsa olsa ona, yani bilinç dışına anlayış getirebiliriz. Orada karanlıkta kalanlar açığa çıktıkça büyük resim bambaşka bir anlam kazanır. Bu işte son derece dikkatli bir şekilde ve büyük bir sorumlulukla yapılmalıdır. Aksi takdirde ters teper ve ruhsal rahatsızlıklara dahi sebep olabilir. Bilinç dışının ne olduğunu, bizim için önemini ve fırsatlarını anlamadan bir temizliğe girişmek, gölgelerinizi azdırmaktan başka bir işe yaramaz. Siz siz olun, kendinizi arındırılması gereken bir zavallı ya da suçlu olarak görmeyin. Bu düşük bilinç seviyesinin işaretidir zaten ve benzer bir gidişatı tekrarlayıp durursunuz. Kendinizi keşfedilmeyi bekleyen bir hazine olarak kabul edin.
Bilinç dışı da bu hazineyi sonsuz imkanlarıyla besleyen bir pınar gibidir. Jung da bilinç dışını araştırdığı yıllarda aynı tarifi kullanmış. Ben bir pınar buldum ve o pınarın suyundan kana kana içtim demiş. Kendinize ve ait olduğunuz bütüne dair tüm soruların yanıtları oradadır. Bilinç dışı sonsuz olasılıkları barındıran bir okyanus gibidir. Yavaş yavaş yükselir ve öylece bünyemize katılır. Anlamamız ve üzerinde tefekkür etmemiz gereken bir bilgelik kitabı gibidir. Daha fazla yol almadan önce bir konuyu netleştirelim. Bilinç dışı mı diyeceğiz yoksa bilinçaltı mı? Bilinçaltı kullanım olarak, kelime olarak bile işe yaramayan, zarar veren içeriklerin atıldığı, ışık girmeyen karanlık bir depoyu çağrıştırıyor. Yüzleşmekten korktuğumuz için görmezden geldiklerimizi tıkıştırdığımız o ardiyelere benziyor. Hepimizin evinde vardır böyle bir alan. Bazen kullanılmayan bir arka odadır, bazen bodrumdaki ya da tavan arasındaki bir depo, bazen yatak altları, dolaplarımızın ücra köşeleri gibi. Kullanılmayan, ne yapacağımızı bilmediğimiz, sevmediğimiz eşyaları orada üst üste dizeriz. Bir süre sonra bu düzensizlik ve karmaşa bizi yorar ve bununla başa çıkamayacağımızı düşünerek onları öylece bırakırız. Alanımızı daraltmaya devam ederler. Bazen kafamız atar, kendimizi yeterince güçlü hissettiğimiz bir anda temizliğe girişiriz ve bir ayıklama yaparız. Daha rahat, daha temiz yaşamak için kendimize alan açarız. Bitirince de yoruldum ama değdi deriz. Ama burada bile bir gözden geçirme süreci var dikkat ederseniz. Rastgele eleme yapmayız. İşe yarayanları, kullanılabilecek gibi olanları temizler, dönüştürürüz. Bu süreç kişisel bilinç dışıyla yüzleşmeye benzetilebilir. Bilinçaltı ifadesi bastırılan, kötü, aşağı, bayağı içerikleri çağrıştırıyor. Bilinç dışı ise henüz bilince çıkmamış, tanımlanmamış olanları. Bilinçaltı Freud'un ilk dönem kullanımlarında yer alıyor. Sonrasında o da ifadeyi değiştirerek bilinç dışına çevirmiş. Bu anlatıda ve hemen hemen bütün videolarımda temel aldığım Carl Gustav Jung'un analitik psikolojisi ise bu alanı bilinç dışı olarak ele alıyor. Bu ifade yaklaşımı daha doğru tarif eden bir ifade. Bu çok aşikar ve sanırım videonun sonuna geldiğinizde siz de benimle aynı fikirde olacaksınız.
Jung insan psişesini bir bütün olarak ele alır. Yani bilinç dışı da, bilinç de, ego da psişemizin, ruhsal yapımızın bileşenleridir. Onların arasındaki ilişkiyi anlamak ve düzenlemek bizi büyütür, olgunlaştırır ve rahatlatır. Hayatımıza dirlik, düzen ve huzur getirir.
Bu huzur hali her zaman söylediğim gibi anlayışla ortaya çıkabilir. Bilinç dışı dediğimiz alandaki içerik yavaş yavaş bilince çıktıkça, yani bilinçli alanımız tarafından da bilinir, tanınır, kullanılır oldukça biz de bilgeleşiriz. Bilincin yükselmesi insanın varlık gücünü de yükseltir. Duygularını dengeler, bedenini ve maneviyatını güçlendirir. Bu sebeple bilinç dışını ve onun sembol diliyle bize gönderdiği mesajları okumayı öğrenmek gerçekten önemlidir. Çünkü çağrı her zaman içeriden gelir. Görülmeyi, keşfedilmeyi bekler. Bilinç dışı bizim tarafımızdan bilinmek ister. Bilinç dışı bizi tamamlamak için her duyguyu bize tattırır. Bize garezi olduğu için değil, karanlık ya da kötü olduğu için de değil. Duygularımızın, hissedişlerimizin ardında yatan sebepleri çözmemizi ve bu yolla kendimizi dönüştürmemizi, büyütmemizi beklediği için. Çamaşır suyuna yatırıp yıkayıp paklamamız gerekmiyor. Hepsini tornadan çıkmış gibi tek renk yapmamız da gerekmiyor. Biz anladıkça, kabul ettikçe, akışa geçtikçe olgunlaşırız ve tamamlanırız. Bilinç dışı bizi yazgımızla, hakikatimizle buluşturacak olan yolu tarif eder adeta. Ama yolu yürümek bize düşer. Kendimizi mevcut hayatımızın imkanları içinde gerçekleştirmemiz beklenir. İmkanların değişmesini beklemek hayalciliktir. Bütünleşme ancak tarif ettiğim yolla sağlanır. Kendiliğimiz ortaya çıkmak için bilinç dışını kullanır. Bilinç kişinin dış dünyaya dönük tarafıdır. Farkında olarak yaptığı şeylerin bulunduğu alandır diyebiliriz. Ama yaşantımızın büyük bölümünde biz ezbere davranırız, öyle değil mi? Eylemlerimize, hatta çoğu zaman ağzımızdan dökülen sözlere bilinç yüklemeden hareket ederiz. Bu sırada komutlar bilinç dışından gelmektedir. Bir ezber, dolayısıyla bir kayıt söz konusudur. Bu durum basit, gündelik eylemlerimiz için de geçerlidir, yaşamda tekrar eden döngülerimiz için de. Bu sebeple bilinç dışındaki kayıtlara bakmak gerçekten önemlidir. Neyi neden yaptığımı gözlemlemek ve onu bilince çıkarmak, tanımlamak önemlidir. Ama bu dönüştürmenin ilk adımıdır. Tekrar ettiğin kalıp ne kadar güçlüyse kökleri o kadar derindedir. Dolayısıyla suyun yüzeyindeki kelimeleri değiştirmek, çocukluk travmalarını sadece analiz etmekle kalmak bizi ve hayatımızı değiştirmez.
Ancak azimli bir duruş ve kararlı bir yolculuk bizi dönüştürebilir. Bilinç dışından alıp alıp ezbere kullandığımız bir kalıbımızı bulduk diyelim. Gözlerimizi yaşartan ya da zihnimizde ampuller yakan bir uyanış, anlama anıyla kendimize geldik. Motive oluruz, hevesleniriz, büyük bir iyimserlik kaplar içimizi. Ama o bilgi orada kalırsa, incelenmezse, üzerinde çalışılmazsa hiçbir şey değişmez. Ve iyileşme, şifa bulma hayallerimiz hayal kırıklığına dönüşür tam tersine. Çünkü inanç sistemimiz çöker. Başlarız isyan etmeye ve aslında kıymetli olan o bilgiyi de reddetmeye, kötülemeye. Jung, ben inanmam, bilirim demiş. Neyi kastettiğini anlayabiliyorum. İnanç dediğimiz şey çoğu zaman test etmediğimiz, aslında hiçbir deneyimden geçirmediğimiz bilgiye, yani aktarılan bilgiye kuru kuruya tutunmakla karşılık buluyor. Jung'un kastettiği şey ise içinden geçtiğin, gerçekten deneyimlediğin bir alan. Bizzat test ettim, kullandım, değerlendirdim ve onayladım demeye getiriyor. Artık bilgi bünyeye karışmış demektir bu aşamada. Böyle olunca da soru nereden, hangi kılıkta gelirse gelsin çözüm üretilebilir demektir. Bu tanıma haline yükselmek çok önemlidir. Çünkü bilinç dışımız bizimle semboller aracılığıyla konuşur. Bu sembollerin bazıları kişiseldir, bazıları ise kolektiftir. Yani insanlığın ortak bilgi birikimidir. Bu dili öğrenebilmek için anlaşılacağı üzere insanın kendisini bilmesi gerekir. Kendini bilen nefsini de bilir. Parçası olduğu yaratıcı mekanizmayı da bilir. Nefsini derken nefis kelimesini burada terk edilmesi gereken süfli ihtiyaçlarımız olarak tanımlamadım. Nefsi bir yansıma, bir gölge olarak kullandım. Her varlık büyük sistemin bir yansımasıdır. Kendine özgü bir yansımadır. İçinde kendiliğini saklar. İşte yaşam onu ortaya çıkarmak içindir. Kendiliğimiz bilinmek, bulunmak ister. Bu içsel bir arayıştır. Derinliklerimizde çıktığımız bir yolculuğun ürünü olarak ortaya çıkacaktır. Amacı olarak değil. Kendiliğimiz yolda başımıza gelecekler vasıtasıyla adeta kendiliğinden ortaya çıkacaktır. Öyleyse bu sembolik okumaya biraz daha yakından bakalım. Bilinç açıldıkça, yani biz kendimizi tanımaya başladıkça çevremizle nasıl bir ilişki kurduğumuzu da takip etmeye başlarız. Hayatımızdaki eş zamanlılıkları kavramaya başlarız. Yani anlamlı denk gelişleri. Daha da doğru bir ifadeyle nedensellikleri çözmeye başlarız. Aslında evrenin her zaman şaşmayan bir matematiği vardır. Ve her zaman ihtiyaç sahibini o an için ihtiyacı olanla buluşturur. Bunları rastlantısal olarak değil, anlamlı bir şekilde denk getirir.
Eş zamanlılık bu denk gelişlerin ardındaki neden sonuç ilişkisini doğru olarak çözebildikçe açığa çıkar. Aslında her zaman vardır da bilinç açıldıkça bizim tarafımızdan gözlemlenebilir hale gelir. Bilinç darken kişi çoğunlukla itiraz eder. Bunu ben mi çağırdım hayatıma, ben mi istedim yani diye. Bilinç açılınca, bilinç dışından kendine dair daha fazla bilgi edindikçe, meğer arkasında şöyle bir kompleksim varmış diyebilir, çözümleyebilir. Ya da orada sesi fazla çıkan bir arketip varmış. Bir travma, bir çocukluk algısı ya da daha üst boyutta atasal bir aktarım beni bunlara bağlamış diyebilir. Bu benim yaşam planım dahilinde öğrenmem, keşfetmem gereken bir alan. Bu sebeple beni sürekli onunla denk getiriyor. Onu görmemi, onunla temas etmemi ve deneyimlememi istiyor noktasına gelebilir. Deneyimlerken bilginin içinden geçerim. Bu bir çeşit alıştırma yapmaktır. Okul sıralarındaki gibi pratiğimi geliştirir. Deneyimleyeyim ki onu da bünyeme katarak büyüyüp daha olgun bir varoluşla, daha geniş bir bilinçle ilerleyebileyim. Jung'un bu süreci tanımladığı çok güzel ve oldukça yaygın bilinen bir sözü vardır. Siz bilinç dışını bilince çıkarmadığınız sürece o sizi yönetmeye devam edecek ve siz buna kader diyeceksiniz der. Bu aslında bütün bir süreci tarif ediyor. Kişi bilinç dışına bakmadığı sürece kurban psikolojisinde kalacak. Yani her şeyi diğerleri sebebiyle başına geldiğini düşünecek. Bu da bizi çaresizliğe ve güçsüzlüğe itecek. Ve yaşam denen öğretmen de biz anlayana kadar, içinden geçerek o bilgiyi bünyemize katana kadar aynı travmaları tekrar tekrar başka sorularla hatırlatacak. Bilinç dışına açıldıkça yaşadığımız her şeyin içerideki ruhsal mekanizmanın kodlarını taşıdığını anlayacağız. Böylece kader dediğimiz senaryonun da bir ölçüde yazarı, yönetmeni ve oyuncusu olduğumuzun farkına varacağız. Aslında özetle bizler de işin içindeyiz. Ancak insan tabiatımız sebebiyle bilinç dışının tümüyle bilince çıkması mümkün değildir. Aksi takdirde oyun biter ya da Matrix çöker diyebiliriz. Bilinç dışı bir okyanus gibidir ve yaşamımız boyunca yavaş yavaş yükselir, öyle bilince katılır demiştik. Bunu yaşam deneyimlerimiz mümkün kılacak. Bu yüzden deneyime açık olmak, yerinde saymamak, doygun bir yaşam sürebilmek için çok ama çok önemlidir.
Ego bilinçli alanımızın merkezidir. Ego bilinç dışına direnir ki bu bazen gereklidir demiştim açılışta. Çünkü ego ben dediğim alanı belirler ve ben bu sayede deneyim yaşayabilirim. Bu alana ihtiyacım var. Aksi takdirde derya deniz diye tarif edebileceğimiz ruhsal yapı içinde kaybolabilirim. Ruhsal rahatsızlıklar, ilişki travmaları da bu alanı sağlıklı şekilde tanımlayamamamızdan kaynaklanır. Aşırı set çekmek, yani katı bir ego bizi fakir bırakır, cahil bırakır. Ama ego alanı sağlıklı tanımlanamadığı zaman da insan deneyiminden geçen bu varlık koca alemin kontrolsüz saldırısına uğrayabilir. Bilinç dışı sürekli olarak bilgi akıtır. Ego ise bir damıtma aygıtı olarak buraya gelen ruhsal olayların çok azının bilinç düzeyine çıkmasına izin verir. Ve biz bu sayede gündelik yaşamımızı sürdürebiliriz. Aksi takdirde çok fazla içsel uyarana maruz kalırız. Bunun içinde geçmiş travmalarımız var, komplekslerimiz var, kolektif bilinç dışının arketipleri var. Mesela buna yaratıcı alanlarda çalışan kişileri, sanatçıları örnek gösterebiliriz. Çok sık kullanırım bu örneği. Çoğunlukla dalgalı bir ruh haline sahiptirler, öyle değil mi? Diğer insanlara kıyasla sıra dışıdırlar. Çünkü onlar ilhamla çalışırlar. İlham dediğimiz hissedişlerin kaynağı da bilinç dışıdır. Bu alandan beslenmek için sınırlarını fazla da odaklandırdıkları, odaklandıkları için sınırlarını fazlasıyla kaldırırlar. Öyle olunca da hayalle gerçek arasında gidip gelen iç dünyaları vardır ve dışarıya, yani bilince duygusal çalkantılar, tutarsız tepkiler yansıtabilirler. Ego burada kararsızdır. Bir bakmışsınız çok savunmasız, bir bakmışsınız çok sert ve duvarlı. Özetle ego bize gereklidir ama eğitilmelidir. Aksi takdirde bilinç dışından gelecek bilgiyi sürekli olarak reddedebilir, direnebilir, şımarık bir çocuk gibi davranabilir. Bizi hayatın büyüme imkanlarına karşı böylece kör bırakabilir. Onu patron yaparsak sınırlı bilgisiyle hep aynı türküyü çalıp söyleyecektir. Sonunda biz bile kendimizden sıkılırız, bunalırız. Bilinç dışıyla zıtlaşamayız. Bilinç, bilinç dışını yönetemez. Bize gereken onu dinlemeyi öğrenmektir. Olmakta olanı fark etmek ve dahası onun içinde akmayı da öğrenmektir. Kişisel bilinç dışı, kolektif bilinç dışının bize göre şekillenmiş halidir. Bizim yorumumuz, bizim algımızdır. Aslında her şeyin kökeni kolektiften gelir. Her birimiz oradaki okyanusta bulunan ana parçalardan, temel hikayelerden oluşan bir terkibiz. Ama o temel hikayelerin her birimizde bize özgü bir yansıması var. Aynı malzemelerden oluşuyoruz ama bu sebeple her birimizin lezzeti farklı farklı.
Kişisel bilinç dışında ya bilince hiç çıkmamış ya da bilince ulaştıktan sonra çatışma yarattığı için geri gönderilmiş yaşantılar bulunur. Çocukluk travmalarımız gibi. Acı verdikleri için onları geri göndeririz. Ama günü geldiğinde siz hatırlamaya hazır olduğunuzda bunlar tekrar gün yüzüne çıkacaktır. Hatta çağrı hep içten gelir demiştik ya, sizi bunları hatırlamaya, bunlarla yüzleşmeye mecbur bırakan olaylar zinciri yaratır hayat. Bu böyle gitmeyecek diye sizi sıkıştırmaya başlar. Sebebi yüzleşmelerinizi yaparak daha yeni ve üst seviyeden bilgilere yer açabilmenizdir. Ama biz acı veren olayları tamamen dünyasal bir düzlemde, ayağımıza takılan taşlar, engeller olarak değerlendirirsek, onları yıkamaya, aklamaya, paklamaya kalkarsak yol alamayız. Yıkanmayı değil, anlaşılmayı isterler. Bu da hayata daha derin ve bütünsel bakabilmekle mümkündür. Yani ben bu değişimi istediğim aşka, kazanca, herhangi bir alandaki varlık düzeyine, başarıya kavuşmak için arzulayabilirim. Yola böyle çıkabilirim. Çünkü tetiklenme de böyle gelecektir hiç kuşkusuz. Ama yolun bir yerinde şunun farkına varmam gerekiyor. Bütün bunlar ilişki için, para için, ev, araba, başarı için yaşanmıyor. Ha bunlar benim kısmetimde varsa, yolumda varsa olabilirler elbette. Ama değerli olan benim kendimi keşfetmemdir. Hayat sadece bir dekordur ve bize sunduğu tüm bu imkanlar da buna dahildir. Nasıl hissedeceğimi dekor değil, içsel sistemim belirler. Sırça köşkler içinde üşümek, hatta donmak da mümkündür.